Sevgili dostlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden hoş geldiniz. Bugün yine rutin açılımlarımdan birini yapacağım. Üçlü ilişkiler olacak konumuz. Sizin aklınızdaki kişinin hayatında bir üçüncü kişi varsa bu açılım size göre arkadaşlar. Kadın ya da erkek olun fark etmez. Açılımı on beş günde bir ben tekrarlıyorum. Ama yine her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Tek deste üzerinden ilerleyeceğim ki daha net sonuç alalım. Hani enerjiyi dağıtmayalım istiyorum. O yüzden bu açılımı her zaman tek deste yapıyorum. Bu tarafa aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumunu, bu tarafa da sizinle olan durumunu açacağım. Ondan sonra da e, önce bu tarafı sonra sizinle olan durumuna bakarak karşılaştırmalı bir açılım yapacağım. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi güzel, zarif yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesine ve benim açılımlarımı sürdürmeme neden oluyorsunuz. Sağ olun, var olun. Ayrıca yeni gelen abonelerimize de hoş geldiniz diyorum. İyi ki beni abone olarak izliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hani ben de buradaysam belli bir yere gelmek isterim. Bunun da mücadelesini veriyorum. Siz de bana destek oluyorsunuz. Sağ olun, var olun. Şimdi fazla bekletmeden hemen ben e, destemi karıştırmaya başlıyorum. Siz isterseniz bu kısımları sardırabilirsiniz arkadaşlar. Kartları dağıtıp bitirdikten sonra açılıma geçeceğim ya da isterseniz benimle birlikte kalabilirsiniz. Evet, bir bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne durumda, sizinle ne durumda? Önce bu tarafa üçüncü kişiyle olan durumunu için açıyorum kartlarımı. Düşünceler, sizinle ilgili düşünceleri, duygular, üçüncü kişiyle olan duyguları. Burası da sizinle olan duygu durumu arkadaşlar. Size hangi duygularda ona bakacağız. Yalnız galiba kameramı biraz ayarlamam lazım. Bir saniye. Evet, şimdi daha güzel oldu. Peki devam edelim. Katina sandık destemi kullanacağım düşünceler için. Soru işareti geldiği için soru işaretleri zaman kartları arkadaşlar. Bir tane daha çektim. Duyguları için Emotions destesini alıyorum.
Birer tane alev destesinden almak istedim. Bir tane attı kendini. Ama almayacağım. Yine de bakalım ne olduğuna. Bağışlamak geldi. Ama gelirse zaten gelir. Elime alıp anlatacağım. Çok önemli değil. Görünmüyor olabilirler. Ve enerjilere bakalım. Aklınızdaki kişinin birinci kişiye olan enerjisi. Üçüncü kişiye birinci kişi diyorum. <laughs> Üçüncü kişiye olan enerjisi. Size olan enerjisi. Üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye olan enerjisi ve sizin ona olan, aklınızdaki kişiye olan enerjiniz arkadaşlar. Evet, ben hazırım. Tabii ki daha sonra kartlar çekeceğim ve başlıyorum. Şimdi aklınızdaki kişi fare metaforunda geldi üçüncü kişiye. Yani bir türlü gözü doymuyor. Karanlıktan aydınlığa çıkamıyor. Yani oradaki karanlıkta kalmış görünüyor. Hakikatten de mahrum. Yani üçüncü kişinin kendi üzerindeki negatif enerjileri, negatif etkileri, e, hayatında açtığı olumsuzluklar, sebep olduğu kötülükler e, onun henüz hani bir aydınlığa çıkmasına sebep olamamış. Bunları göremediği bir süreçte, e, bir türlü hani aydınlanamadığı da bir süreçte üçüncü kişiyle ilgili olarak e, bir taraftan da fare metaforuyla hani e, kendi kendini kemirdiği bir süreçte de olabilir, korkak bir enerjide de olabilir açıkçası. Üçüncü kişinin enerjisine bakalım. Sarmaşığın ruhu, karmaşa, karışıklık. Yani üçüncü kişi bu ilişkide aradığını bulamamış gibi görünüyor. Karmaşa ve karışıklık içinde çok sorunları var. E, tabii ki bu sorunlar yeni sorunları da getiriyor. Yani devamında daha başka sorunlar da geliyor. Şu an sıkıntılı bir süreçte görünüyor. Şimdi şöyle de yorumlayacağım. İkisini birden açtıktan sonra aklınızdaki kişi belki de e, bu sorunların farkında değil. Yani üçüncü kişi ilişkilerinde bir sorun olduğunu düşünüyor. Ama aklınızdaki kişi bunları görmezden gelip hani bir türlü düzeltme yoluna gitmiyor gibi. Tabii niye gitmiyor? Belli bir sebebi vardır. Belki de yapısı böyledir. Bakacağız. Özellikle de aldırmıyor ve çözüm yoluna gitmiyor olabilir bu sorunları.
Ya da ya da gerçekten de yapısı böyledir yani. Sorumluluktan kaçan biri ise eğer, korkup kaçan biri ise hele fare olduğu için e, bu şekilde davranıyordur ama üçüncü kişinin sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Şimdi bir bakalım düşüncelerde ne varmış. Ay, gelgitler, anne, bir hepsini açalım. Tılsım yedilisi, bağımlılık, değnek prensi ve sevgi. Şimdi burada aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye olan sevgisinde, duygularında bir azalma var. Öyle görüyorum değnek prensiyle. Ee, yani minimum seviyeye inmiş bir e, duygu var burada. Fazlasını göremedim. <clears throat> Ama şöyle de söyleyeceğim, bir bağımlılık da var. Ve bu bağımlılık nedeniyle de, üçüncü kişiye olan bağımlılığı nedeniyle de bu ilişkide kalmayı, sabretmeyi e, tercih ediyor ya da sabretmek zorunda kalıyor. Kendini kurtaramadığı için. Yani kendi iradesi dışında da bir bağımlılık yaşıyor olabilir. Yani burada tutkuyla bir sevgi görmedim. Henüz duygu kartlarını açmadım ama e, minimum seviyede bir sevgi var. Yani ya bitmiş ya çok azalmış ya bitmeye yaklaşmış. E, ama buradaki hani bağımlılık belki de e, üçüncü kişi eğer bir kadınsa onun anneliği ya da aklınızdaki kişi bir kadınsa annelikle ilgili, yani bu ilişkide bir annelik enerjisi olabilir arkadaşlar. Bu yüzden de karamsar, gelgitli ve sabretmek zorunda kalıyor. Yani ortada bir çocuk varsa burada bir bağımlılık çalıştırıyor mecburen e, aklınızdaki kişi ve buradan çıkamıyor gibi görünüyor. E, ve bu yüzden de böyle geleceğini karanlık, belirsiz, net ve e, nasıl diyeyim, tedirgin görüyor. Yani rahat değil bu ilişkide aklınızdaki kişi. Duygulara da bakalım, tekrar döneceğim kartlara. Denge, ev, kılıç altılısı, ok. Değnek sekizlisi, ay. Bakın bir ikinciye ay kartı geldi. Yani aklınızdaki kişide bir kere üçüncü kişiye karşı bir sevgi pek yok. Yani bu duygularda da sevgi gelmedi. Aksine bir uzaklaşma var. E, zaten sevginin üzerine değnek prensi geldiği için de azalan, minimuma inen, çok çok aza inen e, ilişki, sevgiden bahsediyoruz, yani duygulardan bahsediyoruz. Burada evle ilgili, haneyle ilgili bir takım sorunlar, aile ve düzene yönelik meselelerle meşgul olduğunu görüyoruz. Yani bunları dengelemeye çalışıyor aklınızdaki kişi. Şöyle olabilir. Belki evlilerdir ve evde bir kaos yaşanıyordur. Çocuk da olduğu için bunu söylüyorum. Hani bir dengede tutmayı, ki bu çocukla da ilgili gibi geldi bana. Çünkü bağımlılığı ona bağlı. Eee, ya da hani evlilik isteyen bir üçüncü kişi vardır. Aklınızdaki kişi bunu böyle hani bir şekilde idare etmeye çalışıyor da olabilir. Burada kılıç altılısıyla zaten bir duygulardan uzaklaşmak ya da e, oradan uzaklaşmak, ilişkiden çıkmak ki ok kartıyla da yani niyeti bir an önce bu ilişkiden uzaklaşmak gibi geldi bana. Öyle görünüyor. Yani burada bir yönde hızlıca ilerlemek der kartım. E, belki beklediği bir haber oradan çıkabilmek için, ayrılabilmek için e, böyle de bir niyeti var. Yani bir uzaklaşma niyetinde aklınızdaki kişi. Değnek sekizlisiyle evet bir savunma, <clears throat> bir mücadele mümkün ama burada belki de mücadelesi belirsizlikler, ne yapacağını bilemiyor olması. Çünkü iki tane ay kartı aklınızdaki kişinin henüz netleşmediğini gösteriyor. Zaten dedik ya karanlıktan aydınlığa çıkamıyor. Yani bu genel yapısı da böyle. Hani orada bir karanlıkta kalmış, e, gerçekleri göremediği ve bir türlü aydınlanamadığı bir süreçte belirsizlikler içinde ve bu belirsizlikler de onu e, böyle tedirginliğe, yani bilinçaltında korkulara, uykusuz gecelere, endişelere sürüklüyor. Ve bunlarla da mücadele ediyor aklınızdaki kişi. Yani bu sıkıntılara da direnmeye, dayanmaya çalışıyor gibi geldi. Evet, burada ihtiras, tutku ve kasırga. Şimdi şöyle söyleyeceğim, zamanında tutkuyla başlamış bir ilişki olabilir. Üçüncü kişiyle, derin ve güçlü isteklerle ama sonrasında bir kasırga kopmuş. Yani orada bir fırtına, kaos yaratan bir takım durumlar. E, neler olabilir ilişkilerinde? Hani onu bilmiyorum. O detaya girersem açılımımız çok uzar. Ama hani zaten sarmaşık ruhuyla da geldiği için bu kaosu yaratanın üçüncü kişi olduğunu, belki evlenmek için direttiğini, çocuk istediğini falan da söylüyor olabilir. Çocuk yoksa eğer, ya da çocuğu kullanarak aklınızdaki kişiyi o ilişkide tutmaya çalışıyordur ve aklınızdaki kişi de bunu istemiyor. Şu an hani bir sabretmek, beklemek zorunda ama beklediği bir haber var. Eğer o haber gelirse mesela aniden hani bir yola çıkmak, oradan uzaklaşmak gibi ve o haber bir türlü gelmediği için de belirsizlikler içinde olduğundan endişeli geliyor aklınızdaki kişi. Yani huzursuz geliyor açıkçası. Şimdi size gelelim. Bakalım size olan enerjisi neymiş? Dağın ruhu arkadaşlar. Sizinle olmanın ya da size ulaşmanın çok zor olduğunu, hani bir dağı aşmak kadar zor olduğunu ve engelleriniz olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Peki sizin enerjiniz nedir? Siz de çölün ruhu. Siz onu istiyorsunuz görünüyor ya da zamanında çok istiyordunuz ama bir türlü kavuşamadınız, bir araya gelemediniz ya da kavuştunuz ama o sizi bırakıp üçüncü kişiye gitti. Ve burada sizin mutsuzluğunuz, çektiğiniz özlem ve hasret var ve de çaresizliğiniz tabii. Yani çölde kaldığımız zaman çaresiz oluruz değil mi? Susuz kalırız, e, güneşten kavruluruz, o çölde yolları bilmiyorsak kayboluruz. Hani bir çaresizlik enerjisi, birinin gelip kurtarması gerekir. Siz bu durumda görünüyorsunuz. Yapacağınız hiçbir şey yok beklemekten başka. Aklınızdaki kişi de aranızdaki engelleri düşünüyor. Yani nasıl olabileceğini düşünüyor. Sizinle olan ilişkinin mümkün olup olmadığını. Yani enerjisi bu şekilde. Şimdi düşüncelerine bakalım. Adalet ve yuva. Hmm. Ermiş, hayır, neye hayır diyor? Basiretsizliğe hayır diyor. Güzel.
Kupa yedilisi ve özlemek. Hmm, güzel. Şimdi bu kişi sizi evet özlüyor arkadaşlar. Ee, ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. İşte bir gelme isteği var da kafa karışıklığı var. İllüzyonlar içinde. Zaten karanlıktan aydınlığa çıkamayan bir yapısı var. Hani fare metaforu onun genel enerjisi ya da böyle iki kişi arasında kalmış bu enerjiyi çok yoğun yaşıyor şu ara. Hani bir türlü basiretsiz kaldığı belki de bugüne kadar. Akıl yürütemediği bir süreçte. Bakın ama daha fazla basiretsiz kalmak istemiyor. Yani basiretsizliğe hayır diyor. Derin derin düşünüp bir takım çözümler aramaya çalıştı. Şu an çok sessiz gibi geldi bana. Yani bir iletişiminiz yok gibi geldi. Onun e, niyeti artık böyle hani hareketsiz, eylemsiz kalmak değil. Buna hayır dediği bir süreçte evet özlemi de var. Hani size bir adım atmakla ilgili düşüncesi var da sanki bunu nasıl yapacağını bilmiyor kupa yedilisiyle. Yolunu bulamıyor yani. Bir labirentte kaybolmuş gibi geldi. Şimdi adalet ve yuvayla gelirsek sizi belki evliydiniz bu kişiyle, diğer kişiye gitti. Ya da hani sizle evlenmesi, evlenmek üzere birlikteydi. Yine diğer kişiyi bıraktı. Yani bu yuvayı bırakıp o tarafa gitmiş öyle görünüyor ve size yapılmış bir haksızlık var burada. Bunu da düşünüyor. Yani size yaptığı haksızlığı, e, belki de hani boşanmış da olabilirsiniz evliyseniz. Sizi boşayıp da gitmiş olabilir ya da yuvayı terk edip gitmiştir. Sizin burada bu yuvada gözyaşları döktüğünüzü ve üzgün olduğunuzu biliyor. Yani sizi mağdur ettiğini çok iyi biliyor. E, haksızlık yaptığını çok iyi biliyor. Bugüne kadar bir adım atmamış gibi de görünüyor size ama bu sessizlikte artık hani bir eyleme geçme, hatta bu görüşmediğiniz süreçte de bir özleme enerjisi var. Güzel. Peki duygularına bakalım. Evet, kader çarkı ve yılan. Arkadaşlar araya giren o yılanı, üçüncü kişiyi yani, aranızdan çıkarmak niyetinde fakat diyor ki bunun bir süreci var. Yani nasıl diyeyim, bu negatif enerjileri aranıza sokan, ayrılmanıza sebep olan üçüncü kişi için e, şu anda hani bir şey yapamıyor zaten ama yapmaya çalıştığı, belki de dedim ya beklediği bir haber var artık o her neyle ilgiliyse e, o geldiği zaman yapabileceği sürece sabretmek zorunda olduğu zaten öyle gördük. E, bu yüzden de diyor ki hani zamanla benim şartlarım oluştuğunda ben o yılanı aradan, o ara bozucuyu aramızdan çıkaracağım. Bunlar var hislerinde ve bakın ne var? Kupa şövalyesi. Beyaz atlı prens ya da kadınsa beyaz atlı prenses, yani sabrettiği, size adım atmak için e, gün saydığı, belki sevgisiyle gelmek istediği, belki gönlünüzü almak istediği, elindeki kupasını vermek, özür dilemek, bağışlanmak istemek gibi e, bir enerjisi var. Duygularını sunmak da var burada. Fakat süreci burada zamana bırakıyor.
Aslında çok öfkeleniyor ve sinirleniyor da olabilir hani sürecin uzamasından kaynaklı. Ha, siz de bekletiyor olabilirsiniz ama ben çok öyle bir enerji almadım. Hani siz sanki bir engel koymamışsınız ya da sonradan belki koydunuz. Hani olmayınca bu çöle düşmüş gibi hissetmiş olabilirsiniz kendinizi. Bir kısmınız engel koymuş olabilirsiniz ama bir kısmınız da sanki hala bekliyorsunuz. Yani bir engel koymadınız ve bekliyorsunuz. E, o da e, sabrediyor, sabır çalıştırıyor ama buradaki sabır bence üçüncü kişiye karşı, size karşı değil ya da oluşturamadığı şartları için. Ve bakar mısınız ya, değnek ası ve alyans. Yani sizinle bir yuva kurmak istiyor. Eğer bir yuvanız vardıysa daha önce buraya geri dönmek, tekrar barışmak, değnek asıyla bir başlangıç yapmak, alyans kartıyla barışmak ya da mevcut bir evliliği tekrar gündeme getirmek ya da sizinle evlenmek gibi, o yüzüğü takmak gibi istekler var, hisler var kalpte. Çok güzel geldi fakat bunları biraz zor görüyor arkadaşlar. Tabii ki zamanında yaptığı haksızlıklardan olabilir. Siz biliyorsunuz ne yaşadığınızı, sizi gözyaşları içinde bırakmış ve artık basiretsiz kalmayacak. Yani size adım atmak niyetinde ama belli bir süresi var hani. Bir şeyleri çözmem gerekiyor da diyor. Çok güzel geldi. Şimdi evet, burada artık hani bir çözüm sağlayamadığı için de tabii ki sizin engeliniz de olabilir ya da kendi şartları el vermediği için olabilir. Biraz sürece bırakmak var yine. Salıverme ama aşk var, bakar mısınız? Tutkular, gerçek sevgi, gerçek aşk zaten Kupa Şövalyesi de geldi. Bu tarafta hani sevgiye dair hiçbir şey yoktu. Aksine azalan duygular, hatta yok olmak üzere olan duygulardan bahsediyoruz. Ama burada aşk, gerçek sevgi, gerçek duygu size hissettikleri arkadaşlar. Çok güzel geldi. Peki hemen bir niyetlerine bakalım. Önce o tarafla, sonra sizinle. Bakalım üçüncü kişiyle olan niyetleri nedir? Aklınızdaki kişinin ve sizinle olan niyetleri nedir? Önce üçüncü kişi için alacağım Laro tarotlarımdan. Sizin için size yapıyor yolculuğu ve kutsal adam, bu kadar da net gelir arkadaşlar. Burada bir yola çıkmak, beklediği bir haber var diyordum. Belki sizden bir adım, bir haber bekliyordur, bir ışık bekliyordur en azından. Bakın çünkü burada da bir ışık kartı.
Şöyle olabilir, sizden bir şey bekliyordur. O ışığı siz yakarsanız o yola çıkacak ve kutsal adam, yani burada evlilik niyetiyle gelmek var. Zaten alyans kartı da geldi. Ya da ya da e, yanınıza gelerek artık aydınlığa çıkmak. Yani karanlıktan aydınlığa çıkamıyordu ya, artık çıkmak, yani bu karanlık ortamdan çıkıp size gelmek, sizinle olmak niyetleri var ki burada kalıcı olmak da var. Kutsal adam bizim aziz kartımız. Kutsal adam bizim aziz kartımız. Yani hem evlilik niyetini gösterir, hem e, vicdani ve hani iyi huylarla, ne bileyim, size yakın, sizi üzmeyecek, sizi mutlu edecek enerjilerle geleceğini de gösterir. Yani adaletli geliyor arkadaşlar. O taraftaki niyet de bakın burada arınmanın, buradan arınmanın gereklilik, yani gereklilik, su ve kaos geldi. Artık oradan çıkmanın bir gereklilik olduğunu, su kartıyla arınması gerektiğini ve bu kaostan çıkması gerektiğinin de farkında ve buna niyetlenmiş. Yani artık buradan ayrılmalıyım, uzaklaşmalıyım, bu kaos ortamından çıkmalıyım. Bu benim için şart oldu, bu ilişki yürümüyor. Ee, diğer tarafa, yani size doğru gelmesi gerektiğini ve hatta hatta bir evlilik teklifiyle ya da daha önce evliyseniz size dönmek niyetinde arkadaşlar. Peki. Şimdi bir bakalım bunları yapabilecek mi arkadaşlar? Niyetler güzel. Biraz süreç var sizin için ama çünkü buradaki kaosu çözmesi gerekiyor. Peki bir bakalım yapabilecek mi bunları? Rumi'cim bunları yapabilecek mi? Üçüncü kişiyi bırakıp beni izleyene gelebilecek mi? Aklımızdaki kişi. Önce üçüncü kişiyle ilgili olarak bir olası gelecek alalım senden. Abdal sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Kılıçların üçlüsü ve zevkler ve hoş şeyler benim içindir. Kupa prensi geldi. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Burada Abdal yani Joker kartımızla evet artık huzur bulmak istediği, yani huzur da bulacağı, yeni bir başlangıç yapacağı bir süreçti. Burada bir keder var. Bu keder sürecin uzaması ile ilgili aklınızdaki kişinin kederi olabilir. Yani buradan bir türlü yakasını kurtaramamak diyeyim ben. Ya da üçüncü kişinin enerjisi ağlaması, yani hani e, çünkü burada çok karamsar geliyordu, sarmaşığın ruhuyla mutsuz geliyordu üçüncü kişi. Hani terk edilmek istemediği için bu şekilde bir e, ruh haline de bürünecek, öyle görünüyor. Daha sonrasında aklınızdaki kişinin gerçekten bu kaostan çıkıp zevkler ve hoş şeyler ruh içindir, tüm renkler benimdir. Yani ben artık kendimi hani beni mutlu edecek ortamlara götüreceğim. İşte duygularımın olduğu yere gireceğim. Hani bundan sonra bu kaos ortamlarında bulunmayacağım diyor. Şimdi Rumi böyle bir şey vaat etti. Sizinle ilgili bakalım, sonra süreçlere bakalım. Peki Rumi'cim, beni dinleyenle ilgili ne olur? Bu aklımızdaki kişi arasında olası gelecekte hangi enerjiler mümkün? Dinarların altılısı, değneklerin ikilisi, değneklerin yedilisi arkadaşlar. <coughs> Pardon.
Şimdi tılsım altılısıyla bir kere size açık ve net olacak. Bugüne kadar iletişime geçmeyen bu kişi sizinle bir iletişime geçecek. İçindekileri, kalbindekileri, aklındakileri bir dökecek arkadaşlar. Açık olacak, net olacak. Değneklerin ikilisiyle de burada bir ikilem, bir bekleme süreci var yalnız. Fakat sonrasında değneklerin yedilisiyle aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir ki burada da aşk kartımız gelmişti. Şöyle bırakayım. Hani sevgisi galip gelip bir mücadeleye girmek var burada sizinle ilgili olarak. Hani bir adım atacak görünüyor ya da siz belki onu kabul etmiyorsunuz. Siz ikilemdesiniz mesela, bu da olabilir. Sizi ikilemden çıkarıp çıkarmak için mücadele vereceği bir süreç var burada. Bunu da sevgisiyle, aşkıyla yapıyor arkadaşlar. Çok da güzel geldi. Yani buradan uzaklaşıp artık hayatına bir temiz başlangıç yapıp size gelmek vaat etti Rumi. Peki bunlar ne zaman olur? Bu ne zaman olur? Bir önce orayı ne zaman bırakır ona bir bakalım. Ne zaman uzaklaşır Rumi'cim oradan? Ne zaman çıkar üçüncü kişinin ilişkisinden aklımızdaki kişi? Şimdi onlu bir tarih geldi. Ayın onu, onlu tarihlerine dikkat edin. Peki beni dinleyene ne zaman adım atar? Aklımızdaki kişi. Ay attığı adıma da bakar mısınız yani? Kupası, duygusal bir başlangıç. Evet. Ani bir anda, hani beklemediğiniz bir anda bir adım geliyor ve tamamlanmak üzere geliyor. Çok güzel. Burada arkadaşlar on hafta diyeyim ben. on hafta içinde halledebilir kılıçlar geldiği için ya da ayın onlu tarihlerini söyleyeceğim. Ee, bu şekilde buradan bir uzaklaşmak, bitirmek var zaten kılıç onlusuyla bir sonlanma kartıdır. Yani tam bitişleri o zaman, öyle söyleyeceğim. Çok güzel. on hafta dediğimizde iki buçuk ay zaten. Burada da size duygusal geliyor, kupasıyla geliyor bir anda. Belki size öfkeleniyor da olabilir. Hani dağın ruhu geldi ya, zor görüyor demiştim. Siz belki kabul etmiyorsunuz. Hani sizin bu sessizliğiniz de onu geriyor olabilir ya da öyle bir şey yoktur. Bu ani, hani bir anda bir eyleme geçeceğini hiç beklemediğiniz anda onu da anlatıyor olabilir. Sizin için de yirmi bir tamamlanmak, yani bu yirmi bir, e, ayın yirmi birine dikkat edin, öyle söyleyeyim. E, yirmi bir hafta demeyeyim, çok uzak, böyle söyleyince kızıyorsunuz. Ayın yirmi biri ama hangi ayın yirmi biri, yani ne kadar yakında, kupalar olduğu için mesela Haziran'ın yirmi biri diyebiliriz. Burada seçim yapmak var arkadaşlar. Siz genel olarak Haziran ayına dikkat edin. Zaten iki buçuk ay sonra orayı bitirip sizi belki ikna etme çabaları da olacağı için süreciniz uzayabilir. Zaten biraz zaman var demişti. İnşallah yaz güzel ve keyifli gelecek sizler için arkadaşlar. Yani Haziran ayına dikkat edin. Ama yirmi bir Haziran'a da özellikle dikkat edin.
yirmi bir Haziran en uzun gün değil mi aynı zamanda da? Güzel bir tarih çıktı. Ekinoks yani. Evet, önemli bir günde çıktı tarih olarak. İnşallah hepiniz için böyle olsun arkadaşlar. Şimdi ben bir de Beni Bana Anlat destesinden size sistemden mesajlar alacağım. Bakalım sistem size bu konuyla ilgili ne diyor? Romantizm seni büyülemek üzere etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır ol dedi arkadaşlar. Şahane, zaten aşk geldi, kupası geldi. Yani daha ne olsun, hakikaten kalplere boğuldu bu taraf. Bu tarafta kapkaranlık görüyorsunuz. Yalnız kalıp dua etmeye ve dinlenmeye ihtiyacım var. İşte çölün ruhundaki enerjiniz arkadaşlar. Ee, beklemenin, sabır için bu biraz. Beklerken sabredin. Sabretmeniz için dua edebilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Her şey dönüştü. Yani artık aklınızdaki kişi orayı zaten bitiriyor. İyileşiyorsun, yenilendiğini ve kabuk değiştirdiğini hisset. Bir tane daha alalım. Onu sürekli arzuladığını kendine itiraf et dedi. Belki istemiyorsunuz, çok öfkelisiniz, belki nefretle anıyorsunuz ama e, özlediğinizde kendinize itiraf edin. Zaten gelip romantik bir şekilde de sizi büyüleyecek, öyle görünüyor arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımım da böyleydi. Şifa olsun, İnşallah uyumlanmışsınızdır. Hepiniz için de sonuçları güzel olsun diliyorum. Hayırlısı neyse olsun. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.